Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sizler için Haziran açılımlarına başlayacağız. Fakat başlamadan önce kısa bir giriş yapmak istiyorum. Çok önemli. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Dinlemenizde fayda var sizler için. Her zaman olduğu gibi ilk önce Lenormand açılımlarıyla videolar çekmeye başladım. Ama o kadar ağır sert enerjiler geldi ki paylaşmaktan vazgeçtim. Düşündüm ki belki duyması gereken insanlar vardı. Tedbir amaçlı. Hani belki birilerine faydası olur, paylaşsam mı? Sonra dedim ki zaten zorlu dönemden geçiyoruz. Bir de can sıkıcı açılımlarla sizlerin keyfini kaçırmayayım. Ve bu enerjilerin esas sebebini sizlerle paylaşayım. Ve Kelt Haçı ilişki durumu 15 günlük genel açılımlarla yetinelim. Yine de Lenormand açılımı isterseniz yorumlarda yazın, değerlendirmeye alalım arkadaşlar. Gelelim esas mevzuya. Şimdi 5 aylık bir retro dönemine girmiş durumundayız arkadaşlar. 5 gezegen birden retro harekette. Retro nedir? Geriye dönüş. Bunlardan ilki Oğlak Burcu'nda 26 Nisan'da zaten başlamış ve 6 Ekim'e kadar sürecek olan bir Plüton retrosudur. Plüton köklü transformasyondur, değişimdir. 22 Mayıs'tan itibaren 12 Ekim'e kadar karmanın lordu olan Satürn retrosu Kova burcunda başlıyor. Satürn disiplin gezegenidir. Göz ardı edilen her türlü konular, benliğimiz, iş, kariyer, finans, duruşumuz, karakterimiz, yaptığımız veya bize yapılan her türlü haksızlıklar gündeme geliyor ve bunların temizlenmesi, tamamlanması gereken bir dönem başlıyor. 29 Mayıs 22 Haziran Merkür İkizler Burcu'nda retroda, iletişim ve teknolojide aksamalar. 24 Haziran'da Neptün Balık Burcu'nda retroda, duygusal gerilim, korku, endişe. Ve en önemlisi bu retroya en büyük şans, iyimserlik, bolluk getiren gezegen Jüpiter'de eşlik ederek 19 Haziran'dan itibaren 19 Ekim'e kadar bizlere verdiği desteği keserek retroya geçiyor. Yani arkadaşlar kısacası 5 gezegen birden retro durumundayken enerjilerimizde, hayatımızda, benliğimizde köklü değişimler olacak. Değişime direnen herkes mecburen de olsa Satürn ve Plüton tarafından dönüştürülecek. Stratejileri rahat belirleyecek değişime açık burçlar. Koç, İkizler, Terazi, Yay, Kova. Zorlanacak olan burçlar. Boğa, Yengeç, Aslan, Başak, Akrep. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken bu dönemde bir kere karmik bir durum olduğunu düşünün ve direnmeyin. Gelen giden her durumu rahat kabul edin ve şunu düşünün. Bu dönüşüm sadece kişiye özel değil, aynı zamanda toplum, devlet, sistem, dünya düzeni, herkesi etkileyen karmik bir dönemdir. Sabrın sonunda Jüpiter çok güzel sürprizli ödüller de getirecektir herkese.
Aynı zamanda Satürn'ün de bize verdiği derslerden de sonuç çıkararak ve Plüton'un getirdiği transformasyonla, değişimle bize hizmet etmeyen enerjilerden kurtularak daha rahat, sağlam bir şekilde kendimize inanarak, güvenerek yolumuza devam edeceğiz. Açılımlarımızda lütfen zorlu enerjiler geldiğinde bu döngüyü hatırlayın ve almanız gereken öneri, tavsiye nedirse onlardan faydalanmaya çalışın. Ve şunun da altını çizerek bir daha hatırlatayım. Taro fal değildir, yol yön gösterir. Ve çekilen kartlara göre bizim durumumuz belirlenmiyor. Enerjilerimiz nedirse kartlar bize onu gösterir ve doğru yolu bulmamıza yardımcı oluyor sadece. Küçücük bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu döngü sadece zor veya kötü şeyler getireceği anlamına gelmesin. Bu bir yenilenme sürecidir ve tüm hayatımızda değil, sadece herkesin belirli bir alanında kendisini gösterecek. Yani doğum haritanızda bu gezegenler hangi evinizdeyse o evlerde etkili olacak ve güzel sürprizler de getirebilir. Buna da hazırlıklı olun. Evet, dikkatiniz için teşekkür ederim. Şimdi geçelim açılımlarımıza. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Sevgili Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu, Akrep olan arkadaşlarımız. Bakalım Haziran ayında Kelt Haçı sizleri nasıl görüyor? Gündeminiz ne olacak? Sizleri ne bekliyor? Açılım geneldir, unutmuyoruz lütfen. Erkek ve kadın akreplerimizin genel durumu ve en önemli gündemi mevzusu ne olacak Haziran 2021'de? Gündeminiz, etki, yakın geçmişten olmuş, kalbinizde ne var, aklınızda ne var? Haziran'da ne olacak? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız ve Haziran neyle bitecek sizin için sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız. Şimdi gündem destenin dibinde 10 kılıç var. 10 kılıç bugüne kadar olan olaylardır. Bu nedir arkadaşlar? Hasta yatağında yatan bir erkek var burada. Bu sizin çevrenizden bir erkek de olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Yakınınız da olabilir veya bir durum bitti. 10 kılıç bitti. Olay bitti ama ağrılı, sancılı bir şekilde bir şey bitmiş hayatınızda. Bu geçmişte kalıyor. Yani Mayıs'ta kalıyor. Gündeminiz nedir şimdi? Gündeminizde Tılsım Kralı var. Para, maddiyat, stabillik, iş, güç, pratik çözümler. Kadınlarımızın eşidir ya da toprak grubundan bir erkektir bu. Boğa, Başak, Oğlak. Erkeklerimizin de gündeminde böyle bir erkek olabilir. Maddi. Yani ya böyle bir insan var Toprak grubundan ya onunla bir gündeminiz odur ya da finans konulardır. Yani bu sizsiniz akrep erkekleri, gündeminiz koca, baba, ondan sonra finans, maddiyat, yatırım, böyle şeylerdir gündeminiz. Para, daha çok para var burada. Kadınlarımızın da gündeminde ya kocalarıdır ya babalarıdır ya da böyle bir stabil bir figürdür ve bir de imparator geldi. Etki nedir? İmparator da nedir? Güçlü bir konumdur. Akrep kadınlarımızda iki tane erkek olabilir. Biri kocadır, biri aslında biri eski kocanızdır, biri ne bileyim işte yeni tanıştığınız bir insandır. Ya da biri babanızdır, biri kocanızdır, biri kayınpederinizdir, biri kocanızdır, biri patronunuzdur, öbürü hayatınızdaki insandır, bilmiyorum. Ya da şöyle bir durum var. Finans olarak güçlü bir mevzu var ortada. Ve bu mevzuyla ilgili imparator da nedir? İmparator yönetilen bir yerdir, devlet kurumlarıdır, güçlü bir konumdur ve büyük bir arkanadır. Yani siz maddi olarak, finans olarak güçlenmek istiyorsunuz ama sizin karşınızda da öyle zayıf bir şey yok. Bu durum her nedirse, özel de olsa, finans da olsa, iş de olsa sizin karşınızda da sağlam, çok güçlü, kuvvetli bir şey duruyor. Ya insan ya figür duruyor. Böyle imparator, sizden yaşça büyük erkektir bu. Ya da sizden güçlü bir durumdur bu. Yani siz ne parayla, ne iknayla, ne bilmem neyle bu insan kendisi istemezse ya da bu durum bir de büyük arkanadır. Yani bu sizin elinizde olan bir olay da değil. İmparator büyük arkana olay ayarlanmış bir durumdur. Yani yukarıdan ayarlanmış, kadersel olarak ayarlanmış bir durumdur. Siz ne yaparsanız yapın o durum kadersel olarak kendisi çözülmese siz onu çözemezsiniz. Ya da bir erkek sizden güçlüdür. Onunla işbirliği yapmak istiyorsunuz ama şu anda o böyle taş gibi duruyor. Dağ gibi orada duruyor. Böyle kıpırdamıyor yerinden. Kadınlarımız erkekleri bir şeye ikna etmek, finansla ilgili bir şeye ikna etmek istiyorlar. Ama insan böyle dediğim gibi taş gibi duruyor, kıpırdamıyor yerinden. Bununla ilgili ve buna şimdi genel olarak konuşacağım biraz. Şimdi yakın geçmişte ne oldu? Size bir şey veriyor, sürekli veriyor ve karşılığında hiçbir şey almıyor. Maddi yardımdır bu. Ya size birileri sürekli yardım ediyor ya siz sürekli birine yardım ediyordunuz. Burada biri zengindir, çok güzel kıyafetler içinde, biri dilencidir. Yani bu manevi olarak da olabilir, duygusal olarak da olabilir. Sürekli bir taraf veriyor, bir taraf alıyor. Yani böyle enerji bozukluğu var burada. Yani eşitlik yok burada. Anlatabildim mi? Ya sizin bazılarınızın paraya ihtiyacı vardıysa yakın geçmişte size birileri yardım etmiş olabilir. Ya birilerinin ihtiyacı vardıysa siz de yardım etmiş olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu eşitsizliktir.
Şimdi bu durumla ilgili aklınızda ve kalbinizde ne var? Şimdi kalbinizde bir yolculuk var. Bir de bir şaşkınlık var. Hani böyle ne yapsam, ne etsem, böyle bir şaşırmış, yolunuzu kaybetmiş gibisiniz. Kalben böyle hissediyorsunuz. Nasıl, kader çarkı güzel bir enerjidir aslında. Kaderim döndü diyorsunuz bir taraftan. Bir taraftan da hani böyle acaba tekerleğin üstüne çıktım da ben nereye gidiyorum? Benim yolculuğum nereyedir? Çünkü gözüm kapalıdır. Kadın da olsanız erkek de olsanız fark etmiyor. Aklınızdaysa büyücü var. Kaç tane büyük arkanınız var arkadaşlar? Çok kadersel bir dönemden geçiyorsunuz siz. Aklınızda da büyücü var. Büyücü nedir? Manipüle eden ya insandır ya da durumdur. Yani ne yapıp edip ben istediğimi elde edeceğim. Öyle olmadı böyle davranacağım. Böyle olmadı öyle davranacağım. Yani her türlü her yolu deneyeceğim diyorsunuz aklınızda. Ya da böyle kadınlarınızın aklında böyle bir sizi manipüle eden bir erkek de olabilir. Hani siz hissediyorsunuz ki sizi kullanıyorlar, sizi manipüle ediyorlar, sizinle çok açık davranmıyorlar. Ya da dediğim gibi siz manipüle etmeye çalışıyorsunuz insanları. Kendinizi ya da böyle çok güçlü, kuvvetli bir şey göstermeye, böyle davranacağım artık, böyle kendimden emin olacağım, istediğim gibi davranacağım. Ben bu imparatorla anlaşacağım ya da ben bu dağ gibi burada duran olay nedirse ben bunu çözeceğim, ben bunu aşacağım. Hayır arkadaşlar. Şimdi evet aşabilirsiniz ama kader çarkıyla büyücü burada gelseydi aşabilirdiniz. Ama bu sizin aklınızda ve kalbinizdedir sadece. Gidişatta ise öyle bir şey gözükmüyor. Çünkü imparator o kadar güçlü, kuvvetli bir duruştu ki, bir durumdu ki, yani bu insan bile olmasa, erkek bile olmasa öyle güçlü, kuvvetli bir durum var ki orada kendisi istemediği sürece ya da üst enerjiler, melekler, evren müsaade etmediği sürece bu durum aşılamaz. Ve dikkat edin, siz bakıyorsunuz bu. Buraya bakıyorsunuz, bu ise dümdüz bakıyor. Yani onun hedefi başkadır. Onun planı programı başkadır. Yani bu kadın değil karşınızdaki, ya erkektir ya da durumdur. Böyle stabil. Ve o durumda ne varsa o ileri bakıyor, önüne bakıyor. Sizse ona bakıyorsunuz. Kadın akreplerimizde dediğim gibi iki tane erkek olabilir bu. Kim olur olsun. Ama bunlar genç, çoluk çocuk değil. Bunlar belirli bir yaşa gelmiş insanlardır. 35-40 yaşının üstünde insanlardır. Biri daha kuvvetlidir, güçlüdür. Böyle diktatördür. Biri daha böyle pratiktir. Ve burada daha çok finans konuları var.
Ve ne yapıp edip siz böyle bu işin içinden ya maddi olarak yararlanmaya çalışıyorsunuz, ya bu insandan yardım bekliyorsunuz, ya da bu devlet kurumları da olabilir arkadaşlar. İdareler, ondan sonra iş kurumları, her yer olabilir. Ve burada kurulmuş bir düzen var. Orada bir yasalar var, kanunlar var. Siz her ne kadar oraya başvursanız da, konuşsanız da, ondan sonra her türlü evraklarla, her şeyle oraya gitseniz de onların kendi kuralları var. Onlar doğru bildikleri şekil nedirse o şekilde size karşılık verecekler. Ve dediğim gibi 3 tane büyük arkana var burada. Bu sizin de o kurumun da elinde olan bir şey değil. Bu böyle ayarlanmış ve gidişatta ne var burada bakın. Siz bir yerden bir haber bekliyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı. Ya da bir yerden bir kötü haber alıyorsunuz. Yine eliniz kolunuz bağlı. Bilmiyorum. Şimdi akrepler ne haber bekliyorsunuz ya da nereden bu haber? Belki bu devlet kurumundan çıkan haber sizin elinizi kolunuzu bağlıyor. Aşamıyorsunuz siz demek ki bu imparatoru, bu durumu. Ya da finansla ilgili bir duruştur ya da bazılarınızda şahsi hayatla ilgili, özel hayatla ilgili bir duruştur bu. Ve buradan haber bekliyorsunuz. Bu haber nasıl, ne zaman çıkacak, çıkacak mı veya elim kolum açılacak mı? Ben bu yalnızlıktan kurtulacak mıyım? Ben bir karar verebilecek miyim? Beni bu tekerlek nereye götürecek? Ben bu kadar uğraşıyorum, ediyorum. Sonuç olarak ne olacak? Ve ikilem var. Seçim var. Aşıklar geldi burada. İkileminiz devam ediyor. Bir karar veremiyorsunuz. Bir büyük arkana daha var arkadaşlar. Nasıl yapsam, ne etsem, nasıl davransam, elim kolu bağlı durumdan ben nasıl çıksam düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Tanışlık olabilir. Burada birileriyle tanışıyor olabilirsiniz. Kadın da olsanız, erkek de olsanız. İlk başta Haziran'ın bir 10-15 günü biraz böyle eli kolu bağlı durumda kalıp ondan sonra birisiyle tanışıyor olabilirsiniz. Ama bu tanışlık sizi bir şeye getirmeyecek. Çünkü çok ciddi kartlarınız var arkadaşlar. Yani bir yol bulamayacaksınız, bir tarafa çıkamayacaksınız gibi gözüküyor. Hazır mevcut durumunuzda da aynı şey geçerli. Yani sizin uğraşınız nedirse bu dönemde yani taktik değiştirmeniz lazım sizin. Böyle diyeyim ben size. Yani bugüne kadar davrandığınız gibi değil. Mesela başka evraklarla, başka şekilde bu kuruma başvurmak lazım. Başka taktikler uygulamak lazım. Şimdiye sizin düşündüğünüz taktikler işe yaramıyor demek ki. Bu manipüle var ya burada. Yani bu işe yaramıyor demek ki. Bunu değiştirmek lazım. Belki daha samimi olmanız lazım. Çünkü büyücü böyle akılla hareket eden insandır. Ya da ne bileyim işte insanları kullanarak hareket eden insandır. Manipüle ederek hareket eden insandır. Belki artık sizin bu değişimden geçmeniz lazım. Ve demin şeyi de dinlediyseniz ilk baştaki konuşmamı, Evet, öyle bir transformasyon dönemine girdik arkadaşlar. 4-5 ay bu sürecek ve akrepler de zorlanacaklar. Bunu da bilin. Onun için evet, bu durum size bir şey getirmiyor şimdilik gibi öyle gözüküyor. Niye? Çünkü sizin kendi kartınız nedir burada? Sizin duruşunuz çevreye karşı ermiş. Ermiş nedir? Yalnız yaşayan insan, yalnız takılan insan. Herkese hayır istemiyorum, yok ben kendim arayacağım, kendim bulacağım, kendi yolunu arayan insan. Siz ruhen de burada gelişiyorsunuz, büyüyorsunuz. Yani siz bir değişimden geçiyorsunuz ve bu değişim sizin kişiliğinizi değiştiriyor, benliğinizi değiştiriyor, hayata bakışınızı değiştiriyor, insanlara davranışınızı değiştiriyor. Yani her şeyi tamamen, yani şimdiye kadar maddi konulara, bilmem dünyavi şeylere önem veriyorduysanız bundan sonra daha çok ruhsal şeylere önem vermeye başlayacaksınız. Bunu da çevreye de böyle yansıtacaksınız. Size gelen, hani burada sizin gündeminizde bir şey var. Siz bunu aşmaya çalışıyorsunuz. Bunu aşamadığınız için de siz böyle herkesten kendinizi uzaklaştırıyorsunuz. Böyle soğuk davranıyorsunuz herkese. Böyle kendi kendinize kapanıyorsunuz içinize. İçinizde bir yol aramaya çalışıyorsunuz. Hayatınızın sizi bu fener nereye götürecek, ne bulacaksınız? Yani büyüyorsunuz, gelişiyorsunuz ve herkesten uzaklaşıp böyle yalnız başınıza bir tavır sergiliyorsunuz çevreye karşı. Çevre size karşı nasıl olacak? Şimdi şöyle bakın, burada da bir şey daha, bunu en son söyleyeceğim. Çevre size karşı ne olacak? Burada bir kılıç kraliçesi var. Bu adaletli bir şekilde karşınızda ya bir kadın var sizin, kadınlarımız, ya da erkeklerimizin karşısında böyle hava grubundan bir kadın var. Terazi, ikizler, kova ya da devlet kurumlarından avukatlar, doktorlar, böyle bir kadındır. Ya da mantıklı, soğukkanlı, sert, ani kararlar alan ama akıllı hareket eden bir kadın var çevrede. Şimdi siz bu kadına doğru böyle fener tutup, ışık tutup gidiyorsunuz ya, bu fark etmiyor. Kadın da olsanız, erkek de olsanız siz. Siz bu kadına doğru yol arıyorsunuz belki. Fener tutmuş üstüne üstüne gidiyorsunuz. Ama bu kadın çok sert duruyor. Mesela burada bir beklentiniz vardıysa maddiyat, finans, para falan bir haber bekliyorduysanız da burada da bir ikilem, acaba gidip bir daha mı başvursam, bir daha mı konuşsam, düşündünüz düşündünüz, tekrar bir yol bulup gitseniz de yine de hayır cevabı alacaksınız. Çünkü bu kadınlar mantıkla, akılla düşünürler, öyle karar verirler ve çok sertler, çok soğukkanlılar. Böyle bir tanışlığınız da olabilir. Bir yolculukta böyle bir kadınla da tanışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hava grubundan ya da doktor ya da bilmiyorum avukat ya da soğukkanlı, sert böyle bir kadın da olabilir bu. Böyle biriyle de tanışlığınız olabilir. Sosyal çevrededir bu kadın. Kadınlarımız da aynı şekilde. Siz kendiniz yalnız takılsanız da çevreden size bir kadın yardım da edebilir ya da etkileyebilir. Ya sizin bu yalnızlığınızı ya büyümenizi, her nedirse.
Şimdi gidişata bakalım. Gidişat ve <clears throat> hayaller, umutlar, hedefler. Bu bir sabır kartıdır. Sabrediyoruz, zamana yayıyoruz. Zamanla düzelecek, olacak. Bu sürahiden öbür sürahiye boşaltıyorsunuz. Sürekli bir şeyleri düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz ama sakin sakin sabırla yapacağım, olacak, alınacak, halledeceğim bekliyorsunuz. Korkularınızdaysa ya bu süreç bitmezse, ya benim bu sabrımın sonu bir şey getirmezse, ya bu bir de şeyde bir şeyin uzamasıdır. Olmayacak diye korkuyorsunuz. Şimdi ben sizin son kartınızı daha açmadım. Belki de olacak, bilmiyorum ama gidişata bakıldığında enerjileriniz o kadar şey ki böyle bu imparatorun zaten baştan buraya gelmesi, imparator dağ gibi bir şeydir ve arkasında böyle hani dediğim gibi büyücü falan buralarda gelmiş olsaydı daha bir güzel olurdu. Ama bu sizin sadece aklınızda olduğu için burada da hani güzel olmayan bir haber var ve burada bir ikilem var. Her nedirse belki de siz birinden para istediniz, yardım istediniz yakın geçmişte. O parayı aldınız borç örneğin. Şimdi o parayı geri ödemeniz lazım çünkü diretiyorlar getir parayı diye ve gündemde para var. Sizin eliniz kolunuz bağlı, yol arıyorsunuz, seçim arıyorsunuz. Ne yapayım ben bu parayı nereden bulayım? Ondan sonra bir kalbinizde de şaşırmış durumdasınız. Aklınızı, zekanızı, her yolları deniyorsunuz, her şeyi deniyorsunuz. Ve burada da yalnız başına bir çare arıyorsunuz, bir yol arıyorsunuz. Ben bu parayı nereden bulacağım diye. Ya da bu imparatorun istediğini ben nasıl ödeyeceğim geri diye. Bu arada sizi mahkemeye verebilirler. Ondan sonra doğru burada mahkeme kartı yoktur ama çevreden bir sert bir kadın devreye girebilir. Hadi nerede kaldı bu para, çabuk getir gibilerden. Bu sizin eşiniz de olabilir. Erkekseniz para talep ediyor. Ondan sonra ya da böyle bir kadın var etrafınızda, çevrenizde. Örnektir bu arkadaşlar. Ben sizde böyle olacak demiyorum. Örnektir. Yani böyle bir finans durumunuz olduysa eliniz kolunuz bağlıdır ve bu bitmiyor. Siz o parayı bulamıyorsunuz burada. Onun için de korkuyorsunuz ki zaman daralıyor. Ben bunu bir an önce yapmam lazım. Gündeminiz nedirse, biriyle barışmak istiyorsanız o. Bir yolculuğunuz varsa o, ki burada yolculuk gözükmüyor. Sadece burada var bir yolculuğunuz. Stabil bir durumunuz varsa, bir devletle ilgili her nedirse korkularınızda ya zaman daralırsa, ya ben yetişemezsem, ya yapamazsam, ya bana ayrılan süre dolduğunda ben o parayı bulamazsam, ya da ben bu işi çözemezsem, ya da ben istediğimi elde edemezsem, böyle bir korkularınız var. Sonuca bakalım. İşte alın size, bu da sonuç, ölüm geldi. Ölüm nedir? Ölümden korkmuyoruz. Bu bir transformasyondur. Bu bir değişimdir. Bu bir yenilenmedir. Burada 10 kılıçla başladınız bir bitiş. Burada ölümle de bitirdiniz olayı. Ne olup bitecekse burada bunların hepsine siz son vereceksiniz. Tamamen değişeceksiniz. Her şeyiniz değişecek. Artık siz eskisi gibi akrep olmayacaksınız.
Bir yıl önceki 5 ay 8 ay önceki akrep değil. Yeni bir akrep yaranacak. Yeni bir durum yaranacak. Bu işlerin hepsini temizleyeceksiniz. Ya tamamen bitireceksiniz. Topraklayacaksınız. Ölecek her şey. Arkadaşlar bu sizinle ilgili bir şey değil. Yine diyorum. Bu sizinle alakalı bir durum değil. Bu kadersel bir durumdur. Ölüm karar verilmiş. Senin bu durumun nedirse bunun artık bitmesi lazım. Bunun gündemden kalkması lazım. Farklı yollar dene. Peki sizi ben böyle bırakmayayım. Bu ölümün üstüne bir şey daha çekeyim. Çünkü çok zor enerjileriniz var. Akrepler Haziran sonu diyelim. Bu ölümden sonra ne gelecek akreplerimize? Erkek ve kadın akreplerimiz Haziran sonu. Evet, burada bir teklif var. Bakın destenin dibinde de bu kraliçenin eşi geldi. Kılıç kralı sert bir şekilde duruyor. Evet, bir teklif gelecek. Bir teklif olacak. Yeni bir yol bulacaksınız. Yolculuktur bu. Ama bu yolculuk çok küçük. Yani bir adım ileri, beş adım geri. Böyle bir durum var burada. Belki birisi böyle bir size bir akıl verebilir. Belki bir yardımı bir şekilde olabilir. Ama burada somut bir şekilde sizi bu ölümden alıp da böyle işte hayatım döndü. İşte ben bak keşke bu buraya gelseydi al yürü derdim ben size. Ama burada böyle bir şey yok. Burada küçücük bir adım. Yavaş yavaş adım adım ilerlemeye başlayacaksınız sevgili akreplerimiz. Evet, çocuklarınızla da ilgili bir durum olabilir bu. Ya da genç bir enerjidir ya da yeni bir başlangıçtır, yeni bir tekliftir. Ama dediğim gibi bir adım ileri, iki adım, üç adım geri, ayağının biri arkadadır insanın, çok da acele etmiyor. Böyle bir durumunuz var sevgili akrepler Haziran ayında. Evet, maalesef açılımımız böyle çok da iç açıcı değil ama yapabileceğimiz bir şey yok. Ne geldiyse odur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.